Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, bir önceki videoda nasıl yüklenir onu göstermemiştim. Özür dilerim. Şimdi ama göstereceğim. Şöyle hemen YouTube'dan şöyle ben videolarımdan Nulls Brawl videoma gireceğim arkadaşlar. Şuradan işte şu linke tıklayacağız. Buna da link koyacağım. Veya buna link koymayayım. Siz buradan gördüğünüz gibi böyle, böyle bir videom var. Şuradaki link basıyoruz o linke. Basıyoruz o linke arkadaşlar. Bir dakika, sonra hatırlatacağım şunu. Heh. Böyle bir şey çıkacak karşımıza. Arkadaşlar alta biraz inin ve bize buradan hayır reddet diyoruz. Ve bize buradan şuradan Nulls Brawl hileli sınırsız altın ve elmas, ona basıyoruz. Ortadakine yani. Bastık. Buradan bize böyle bir ekran çıkıyor. Download diyoruz. Ve bunu geçin arkadaşlar. Yükleyin bunu. Yükle, yüklediğinizde arkadaşlar buradan çıkıp Chrome'a giriyoruz. Chrome'dan indirilenler, hemen indirilenler, şurada gördüğünüz indirilenlere basıyoruz. Bende indirilenler de hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Sizde ol, olacak. Merak yüklendiğinde size burada bir şey çıkacak. O şeye tıklayın arkadaşlar. He, muhtemelen yüklenci, yükleyecek. Yükleyecek. A P K kurulumunu biliyorsunuzdur. Sonra işte böyle yükleniyor. Ama ben size Nulls Brawl'ı silip Nulls Brawl'ı hatta silmeyeyim. Evet arkadaşlar, böyle yükleniliyor. Sonra da yükle, yüklenecek. Arkadaşlar ben o zaman şu eski videoda, şu videoda arkadaşlar Nulls Brawl'ı herhalde silmiştim. Evet silmiştim. O yüzden gitti benim hep hesabım. Bir dakika, bir şeye bakabilir miyim?
Hesap dediğim, ha tamam, gitmemiş. Kulübüme hala katılabilirsiniz arkadaşlar. Katılırsanız çok sevinirim. Videoma bu bu videoma da like atıp kanalıma hala abone olmamışsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar görüşürüz.
Abi.